Hesap. Sen bana ne söyleyecektin?
Araya sıkıştırmayalım. Tadını çıkara çıkara konuşuruz.
Elif, siparişleri paketlememiz lazım. Teslim saati yaklaşıyor.
Tamam, hesabı alıp geliyorum.
Benim gitmem lazım. Bak sakın Elif'e bir şey anlatma.
Of, anladık. Tamam. Rahat bırak beni. Savaşı baştan kaybetmişsin sen Tayfun. Elif hayatımızdan çıkarayım, bana yeter. Berkay'ı ağıma düşürmek çocuk oyuncağı benim için.
Aliye Hanım, siz de mi geliyorsunuz bizimle?
Ay yok, yok oğlum. Ben size ayak bağı olmayayım. Sen yanındasın nasıl olsa Yeliz'in. Aman oğlum dikkatli olun.
Merak etmeyin, sadece bir ifade vermeye gidiyoruz. Hadi çıkalım.
Aliye teyzeciğim, lütfen dua edin. Bitsin artık bu. Biz eski huzurlu günlerimize geri dönelim artık.
İnşallah.
Hadi Yeliz. Gel.
Pes Yeliz pes. Gören de gerçekten kaçırıldın sanacak.
Tamam. Hepsi bu kadar. Artık sana uğurlar olsun, ben mutfağa kaçıyorum.
Siparişleri mi götüreceksin?
Sen de yardım etsen.
Niye? Güçlü kolların mı yorulur? Hadi canım, herkes kendi işini yapsın. Kolay gelsin.